Bugün yaz tatili geldi ya. Şimdi nereye gidelim? Ha?
Oğlum ben de bir denize giderim ya.
Ben senin çocuğun muyum?
Evet.
Yani.
<laughs> Çocuğum yiyin.
Ben senden daha büyüğüm. Benim enseme vurma, bayılırım. Eymen bayılacak annem. Gerçekten bayılıyor mu? Ha?
Evet. Olabilir. Anneciğim niye bir ensene vuruyorsun?
Yemin ederim bayılır.
Sen mi bu? Osmanlı tokatı seni.
Yapma.
<laughs> Şimdi ben senin Osmanlı tokatını nereye vurayım?
Tamam. Ha, bak. Hayır. Lütfen.
Bayılır. Bayılır. Bak.
Burana vurayım Osmanlı tokatını.
O Eymen bak, buram benim çok ağrıyor ve buram benim çok ağrıyor.
Peki nerede vurayım? Dilinden mi vurayım Osmanlı tokatını?
Dizim kırılır lan.
Hayır, evet.
Yapma.
Ay Allah'ım.
Oradan tut. Oradan yumuşayacak ya, oradan tut acı.
Eymen illa vuracak mısın anneciğim? Hadi bilek güreşi yapın.
Aa.
Bilek güreşi, bilek güreşi.
Ne güreşi?
Am ağzını açsana.
Gel gel.
Açsana.
Aa.
Küçük dilim. İki tane dilim var senin.
Beni duyuyor musunuz?
Aa.
Bilek güreşi yapın.
Ma.
Kardeşim. Ya abim dur. Daha başlamadı. Sen niye yamuk tutuyorsun?
Tutmuyorum.
Ya abim bir dur dur.
Şok şok şok. Böyle bir bilek güreşi görülmedi.
Evet.
<laughs>
Ya abim dur dur.
Hadi.
Böyle oraya.
Hadi baş.
Bir, iki, 2,5 ve üç, üç, üç.
<laughs> Yendim, yendim. Yendim, dokundurttum. Ya yendim anne.
Evet yendin anneciğim.
Tamam o zaman yani de çatı çatı diyorum.
Eymen, hadi parmak savaşı. Ya. Hadi. Eymen.
Ha, böyle.
Birbirimizle de parmak savaşı yapabiliriz.
Mama mama. Allah.
Hadi Eymen parmak savaşı. Dur, dur bir dakika.
Ya.
<laughs> Kalktım ben yendim.
Şimdi ben bu elimle, sen o elinle.
Ya dur.
Şöyle şöyle bana bak bir. Anneciğim elini ver bana. Ver elini.
Ya dur bir dakika.
Elini ver bana göstereyim. Böyle. Böyle sıkıyorsun. Böyle. Bana bak bana. Böyle böyle. Piu piu Piu, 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 piu. <laughs>
Gel.
Kardeş.
Ya. <laughs> Tamam.
Elini ver elini tutarım oldu.
Ya dur.
Kardeşim.
Ana. Didit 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 didit.
Abi dur.
Aha.
Abi dur.
Ya Eymen iki parmağıyla. Eymen iki parmağıyla yaptı.
Dur.
Evet. Ya bu.
Ha.
Allah boynumu kırdı.